Aşkına Allah aşkına nereye gidiyoruz biz? Ne zaman gelecek bu taksici? Kim gelecek? Bir şey yap ya.
Ya Murat, taksiden bol ne var ya? Taksi! Buyurun binin.
Allah'tan başka bir şey isteseymişim demek ki olacakmış. Şansıma tüküreyim. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak arkadaş ya. Abimle konuştunuz mu? Konuşmadınız tabii. Abicim şimdi biz Star TV'ye bir tane belgesel program hazırlıyoruz. Seninle röportaj yapalım diyoruz. Nedir?
Benim için fark etmez. Açarım taksimetreyi. İstersen orman kenarında park ederim. Yatırırsın koltuğu, uyursun.
Aç abi sen taksimetreyi. Sen de kamerayı aç lan. İstersen şöyle bir şey yapalım mı abi? Daha samimi olur. Sen taksiyi geri al. Ben sana el edeyim. Sen dur. Ben tekrar bineyim taksiye.
Yalnız benim 3'te arabayı teslim etmem lazım akşamcıya.
O zaten yalan olur ya.
Yalan söyleme, herkes çok kızar. Sonra burnun uzar, uzar Pinokyo. Pinokyo!
Efendim abi.
Set hazır değil mi oğlum daha? Tost yiyeceğim, karnım acıktı.
Abi bir şey kalmadı ya. Şu yandaki kafede çok hoş garsonlar var abi. Söyleyeyim mi sana birini?
Ne diyorsun lan?
Şu yandaki kafeden bir tane tost söyleyeyim dedim abi. Demedim mi? Ne dedim?
Lan oğlum sabahtan beri uğraşıyorsun. Ne ara restoranı gördün, garsonu gördün, cinsiyetini belirledin, aklına kazıdın lan. He?
Algıda seçicilik demek ki abi.
Seçeceğim ağzına yüzüne göreceksin.
Algıda seçicilik diye bir şey var abi. Ha ne diyorsun? Söyleyeyim mi?
Hareketlere bak ya.
Abi bir bak ya. Bir bak, bir bak abi. Ben de şu dondurma tezgahının arkasındaki ufak tefeği alırım.
Ben senin hakkını nasıl öderim kardeşim ya? Uzunu bana ayırdın yani.
Ya ben olasılığımı arttırıyorum abi. Herkes dengi dengine yani. Sonuçta sürümden kazanç benimkisi.
Git bana tost yaptır. Ya da otur. Asabımı bozma benim, başkası yaptırsın. Aklı sıra sus payı veriyor. Felfecir ezik. O Zehra olayını da unutmadım, konuşacağız ha.
Abi müsaade edersen ben o durumu bir anlatacağım ama.
Lan sus!
Değil mi? Ben iyi ki o çaydan içmemişim.
Terzi nasıl?
Ya abi amca felaket heyecan yapmış ya. Sen istersen geç içeri amcayı bir sakinleştiriver ha.
Ha, değil mi Vedat? Burada boş boş oturacağıma gideyim terziyi sakinleştireyim ben. İşimin adı ne Vedat? Git bana tost yaptır. Kaşarsız!
Sadi abi. Bari şunların birisinin ucundan tutaydın abi.
Oğlum belim ameliyatlı bilmiyor musunuz? Allah Allah ya. Hadi abi hadi. Bak Çiniciye giriyoruz. Aman ha kırma dökme olmasın.
Geçin geçin. Hoş geldiniz gençler.
Merhaba amca.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Amca burası kira mı sizin mi?
Dükkan bizim.
Ha iyi. Bir de kira bükecekti belinizi çünkü.
Neyse amca, burası kapanınca kiraya verirsin. Emekli maaşına ek olur, kafan rahatlar.
Hayırdır?
Yaş kaç amca senin?
60.
Alsın. Çoluğuna çocuğuna vakit ayırırsın, fena mı? Bak balığa götür çocuğu, balığa. Hep özenirim babasıyla balığa giden çocuklara.
Programımızın odak noktası meslek hikayeleri olunca tabii taksiciliğe de önemli bir yer düşüyor.
Düşüyor tabii.
Peki hazır mesleğin de erbabını bulmuşken soralım istiyorum. Taksicilik mesleğinin olumlu olumsuz yanları nelerdir?
Yani olumlu yanları dersen, yani misal istediğin adam olabiliyorsun.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Açarız tabii. Mesela diyelim güzel bir manita bindi, tamam mı? Küt beden eğitimi öğretmeni oluyorum. Henüz atanmamış. Tenis oynamayı biliyorum. Avantaj Federer. Ha. Sonra bir bakıyorum iki tane de entel dantel binmiş arabaya. Patlatıyorum şiirimi. Herkesin bir sevdiği var. Taşın kalbi yok ama onu da yosun sarar. Bu iki dantel var ya böyle kalıyor bak.
Mesleğinizin olumsuz yönleri nelerdir peki?
Ya birader ben var ya şu arabama binip de böyle ağlayanlardan nefret ediyorum ya. Ayar oluyorum ya. Yani bu memleketin %80'i ağlıyor ya. Özellikle takside. Yani işçisi, memuru, köylüsü, ulu yetimi, kravatlısı, James Bond çantalısı hepsi ağlıyor ya. Ya kardeşim ağlama, benim arabamda ağlama, içim kıyılıyor benim ya.
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Aa evladım ayakta kaldın sen, otur.
Ha otur otur ya. Kalacak yerini de ayarlayalım arkadaşın. Çay var, çay içer misin? Yanında kaşarlı tost var. Hakan! Abi orada kimse yok, selam verme.
Ayıp olur evladım. Çay söyledim ben. Aç olan var mı?
Abi selam verme, orada kimse yok. Ne konuştuk biz?
Nasıl kimse yok? 5 tane adam var orada.
Ya seyirci nereden görecek 5 kişiyi? Allah Allah! Sen sabit olarak oturuyorsun, bana bakıyorsun. Oturuyorsun, bana bakıyorsun. Bitti, etrafına bakma.
Çekim mi var lan burada? Ne oluyor?
Hayır çekim var çekim. Star TV'den geldiler. Benimle röportaj yapacaklar.
Vay, nereyi patlattın lan yine? Bombacı.
Vedat gel. Tostum nerede oğlum benim?
Geliyor abi.
Efendim bu meslek yıllar yılı babadan oğula, babadan oğula aktarıldı durdu. Ama bizim oğlan hekimliği kazanınca <laughs> aktaramadık tabii. <laughs>
Peki böylesine güzide bir mesleğin ustalarının bildiklerini genç kuşaklara aktarması gerekmez mi? Yazık, ne güzel eserler. Bunlar mazide kalmamalı.
<laughs> Yok canım, ne mazisi ya. <laughs> Bir sürü Çini ustası var etrafta. Benim bildiğim en az 15-20 kişi var.
Yani mazi demesek de Çini'ye olan ilgi giderek azalıyor, öyle değil mi?
Ne münasebet canım. İlgi gittikçe artıyor. Hem de ev hanımlarından. Geçen ay verdiğim workshop'a 100'den fazla ev hanımı kayıt yaptırdı.
Kestik. Ya amca workshop nedir ya? Allah Allah.
Peki böyle ilginç tipler biniyor mu arabanıza? Biniyordur.
Ya biniyor tabii ya, binmez olur mu ya?
En ilginci kim şu ana kadar?
Elin insansın bu abicim ya.
Hayır yani benden sonra en ilginci kim?
<laughs> Vallahi o gülüyor diye gülüyorum ha, yoksa gülmeyeceğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam abi, özür dilerim. Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu.
Tekrar alıyoruz burayı, baştan alıyoruz. 3, 2, 1, kayıt. Peki arabanıza ilginç tipler biniyor mu? Biniyordur tabii ki.
Abi ya sus, sen nereden çıktın ya boş ver. <laughs> Ne diyor bu buraya?
Merhabalar. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ama sen biz diyorsun evladım, burada ikimiz varız, sen ben o kadar.
Kestik. Ya amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star TV'yi kastediyorum ya. Of. Vedat. Bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? Ha? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
Ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı meslek hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte 20 senelik evliyim de, 2 tane çocuğum vardı, biri üniversitede de, anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam, her şeyi anlatacağım. Siz sayın 3, 2, 1 diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayarım abi? Vedat saysın.
3.
3.